Aa, niye kapı çalıyor ki şimdi? Açmayalım en iyisi. Olmaz Kadriye. Belki önemli bir şeydir. Ya şimdi doğum günüm rezil olursa? Heh işte. Ben size açmayalım demiştim. Bak, Necati'den başka kim olabilir ki zaten? Bakayım. Ay, pasta da pek güzelmiş ha. Annemin doğum günü. Kadriye, kaç yaşına bastın? Sana ne Necati? Hadi hemen yiyelim mi? Ay, çok özür dilerim. Necati! Şakir, misafir bebeğimiz hiç susmuyor. Hadi onu biraz oynattırıver. Merhaba bebiş. Bak, Kızılderili kıyafetim ne kadar güzel değil mi? Şakir evladım, bu işe yaramadı. Hadi başka şey deneyiver. Tamam anne. Ve kocaman bir tren oldum. Hadi şimdi susma da görelim küçük bebiş. Şakir, gerçekten de çocuğun dikkatini çekmeyi başardın. Sustu, görüyor musun? Çuf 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 çuf. Sadece gözlerini kapatmanı rica ediyorum. Peki Remzi, tamam, kırmayayım seni. Kapattım. Açabilirsin Kadriye. Remzi, inanmıyorum. Bu da ne böyle? Senin yıllardır beklediğin robotunu yapmış bitirmiş Kadriye. Kadriye robot, bana bir tane kahve yapar mısın? Tık yok. Bekleyin biraz canım. Kadriye robot, kahve istiyoruz. Remzi bak, görüyor musun? Hala duruyor işte. Peki efendim, hemen yapıyorum. Gördün mü işte Remzi? Bunun da çok eli ağır. Bunların devreleri yanmış ya. Bu saate kadar ben bir kere kahveyi yapıp içmiştim bile. İstemiyorum robotları. İstemiyorum. Hayır. Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Ay pardon pardon, bakar mısınız? Efendim, bana mı dediniz? Ben Kadriye Hanım'ı arıyorum. Biz küçükken kendisine bonus Kadriye derdik. Remzi'nin karısı Kadriye mi? Ben boşanmıştır diye düşünüyordum. Aa, ağzınızdan yer alsın ablacığım. Bak ya, ben nereden ablan oluyormuşum? Densiz seni. Merhaba çocuklar. İyi de bu anneme çok benziyor. Ben Kadriye'nin kuzeni Nazmiye. Ta Fransalardan, Şanzelize'den geldim ben, biliyor musunuz? Eteğimi Paris'ten aldım. Bluzumu İtalya'dan. Şapkamı Yunanistan'dan. Gözlüğümü de Amerika'dan getirttirdim. Hiçbirisi Türkçe bilmezler yani. Değişik bir kombin olmuş aslında. Neyse gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım bari. Ne? Nazmiye mi geldi? Fransa'dan, Şanzelize'den değil mi? Yok ya. Ben ona katlanamam ki. Hayır. Ama anne ellerini yıkıyordu. Canan niye durdun kızım? Ay anne ya, biraz parkta eğlensem mi acaba? Aa, olmaz kızım. Hem bu sayede daha çok elbise bakarız. Daha çok model deneriz. Hadi yürü yürü. Ama anne ya, üf.
Benim duyduğumu sen de duydun mu Ercan? Neyi patron? Kuş cıvıltılarını mı? Hakikaten harika. Kulağa çok hoş geliyor. Ercan ne kuşu ya? Kuş zaten senin yanında, görmüyor musun? Ben hemen şuradakilerden başlıyorum. Patron, tam olarak hangi elbisenin üstüne sıkıyoruz? Şöyle umumi olarak hepsinin üzerine gelsin yeter işte. Tamam patron. Şöyle hepsinin üzerine fısfıslıyorum. Hadi Ercan, hadi topukla. Tamam patron. Anne ben geldim. Ay ben de geldim Canan. Nasıl olmuşum? Ben çok beğendim. Sen beğendin mi? Akbaba Kürşat ve ekibi mağazada elbiselere zararlı bir parfüm sıkarken yakalandılar. Açıklamalarında her ne kadar kötü bir niyetimiz yok deseler de sıktıkları parfüm maalesef elbiseleri yakın bir zamanda kullanılamaz hale getirecek. Eğer bu mağazadan alışveriş yaptıysanız uzmanların görüşüne göre elbiseleri yıkarken çamaşır suyu kullanmanız yeterli olacaktır. Ama ben bu elbisemi çok sevmiştim. Hayır. Ay Şakir, pek değişik oldun vallahi. Yakıştı yakıştı. Canan, ama bu gözlükle ben çok farklı görüyorum. Eda yeni ya Şakir, o yüzdendir. Necati abi, sen ne zaman geldin? Canan nereye gitti? Ne Necati abisi Şakir ya? Ne diyorsun sen? Anne, bu Şakir'e ne olmuş böyle? Şakir, baban da Canan da onlara Necati gibi davrandığını söylüyor. Evet anne ya. Aman oğlum, bana sakın Necati abi gibi görünüyorsun deme. Yoksa şak kadarak düşer bayılırım ha. Necati abi, şimdi de annemin kılığına mı girdin? Şakir, bunu yapma demiştim sana. Aa, Kadriye, niye oturuyorsun burada? Ne yapayım Remzi? Kalkıp horon mu tepeyim? Düğmeye basıyorum. Ay bir dakika bir dakika. Bir şey unutmuşsunuz. Tencerenin kapağı kapanmamış. Ben çok fenayım. Birkaç saatimiz kaldı. Ondan sonra her şey normale dönecek demektir. Oh profesör, hele şükür. En nihayeti her şey normale döndü. Kadriye. Efendim Remzi, niye bağırıyorsun öyle? Ben de kendimi çok yorgun hissediyorum.